Mucizemiz için hiçbir şey e, yani umut kesilmemiştir. Çünkü çocuk mücadelesini veriyor ve biz de geri kalmadık. Şimdi mucizenin bu ayak zayıf zaten. Bu ayakta hala umut var. Ben yıkılmadım diyor. E biz de bunu gördüğümüz halde sırtımızı dönüp gidip yani tamam böyle de kaldıysan biz buna razıyız diyemiyoruz. Uzun lafın kısası biz mucizeyi e, bir aylık sayın veteriner bir aylık mı diyelim? Bir aylık veterinere yatırıyoruz. E, avcılarda efendim Lima Veteriner Kliniğine yatırıyoruz.
Lima Veteriner Kliniği. Lima Veteriner Kliniği.
Ondan sonra o bir aylık süreçte e, veterinerimizle daha önce de muhabbetimiz vardı, tanışıyorduk. E, bugüne nasipmiş. Şimdi veterinerimiz elinden gelen desteğin fazlasını da yaptığını belirtiyorum. O bir aylık sürecin bize maliyeti de on bin lira dedi. Tabi vardı on bin değil, onu da belirteyim arkadaşlar. Kat kat üstü ama kendisi hayvansever bir insan olduğu için on bin liraya bitirdik bu işi.